Evet arkadaşlar, adım Yusuf, soyadım Çetin. Bugün size yumruk atma tekniklerini ve yumruk geldiğinde nasıl savunacağımızı, tekme atma tekniklerini ve tekme geldiğinde nasıl savunacağımızı anlatacağım. Ders 1, yaşım küçük olabilir ama yani kimseden ders almadım. Ama kendim çalışa çalışa öğrendim. Siz de benim yaptığımı yapabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra tekrar siz kendiniz deneyin. Bunu tavsiye ederim. İlk önce yumruk atma dersinden başlıyoruz. Yumruk atma dersinde böyle bir yumruk attığımızda adam geldiği zaman tutma şansı var. Ama böyle bir yumruk attığımızda ve yakın mesafeliysek <clears throat> adamı tutamaz. Çünkü şimdi böyle yavaş ama böyle attığımızda da böyle attığımızda yakalayamaz yumruğu. Yani ya göze ya buruna ya da ağza atacaksınız. Ağzı da fazla atmayın. Çünkü ağza atarsanız adamın fazla bir şey olmaz. Mecburen ya tekme savunmanız lazım. Çünkü eliniz kurt olacak. Çekmeniz için mesafeniz var. Ama bir an kendinizi toparlayamazsınız. Mesela diyelim vurduk, çektik. Toparlama süresince ya böyle vururuz ya böyle vururuz. Vurduğumuz zaman zaten adam etkisiz hale gelir. Sonra yerde vururuz. Ama kung fu veya karate kendini savunmak için olduğu için biliriz. Size yumruk geldiğinizde ya biraz şöyle eğilirsiniz, yani boyunca yumruğu düz atıyorsa adam, eğer karate veya kung fu biliyorsa, düz atıyorsa eğilirsiniz. Zaten o atarken vurursunuz, sonra sağ ayağınızı kaldırıp buradan da vurursunuz. Ve bu etkili olur. Bu tekme diyelim siz böyle yumruk attınız. Yanlışlıkla telaşlandınız. Düz atamadınız. Vurduğunuz zaman elinizi hızlı toparlamanızı sağlıyor. Yani aynen şu şekilde. Veya zaten şöyle bir atışla en azından ağza vurursunuz. Göze vuramazsınız. Göze vursanız elmacık kemiğini kırarsınız ve hapse atma durumunuz olabilir. Veya hakim karşısına çıkma durumunuz olabilir. Bu yüzden böyle şöyle ağzına atabilirsiniz. Bunu en çok şuradan sonra kullanırlar. Kung fu veya karate'de. Adam attı, eğildi, kaldırdı. Bunu vurduk, en sonunda dıştan geldi. Hızlı yapalım. Tekme geldi, eğildik, vurduk, böyle vurduk, vurduk. Kolay bir zaten. Veya adamın elinde bir bıçak var. Fark etmediniz. Adam size saldırmak istiyor. Herhangi bir şey. Sizin elinizde hiçbir şey yok. Şunu yapabilirsiniz bakın. Bu ayağınızı, yani sağ veya sol, hiç fark etmez. Hangi ayağınızı daha çok kaldırabiliyorsunuz onunla yapın. Şöyle göstereyim. Sağ ayağınızı, ben sağlık olduğum için o yüzden sağı kaldırıyorum. Bu ayağınızı şu derecede, zaten polisler yapar. Ama hızlı.
Şu şekilde. Hızlı ve seri. Vurduğunuz zaman bıçağın düşmesine gerek yok zaten. Bakın. Vurdunuz, vurdunuz, vurdunuz. Bu sefer ama bak vurduk, sonra böyle vurdunuz. Neden böyle vurdunuz? Zaten böyle dediniz, sonra böyle vurdunuz. Bunun açıklaması da şudur. Böyle vurdum, böyle kaçar. Düz kaçar. Böyle de vuramayacağımız için, ya vururuz da yerde olduğu zaman vururuz. Mecburen dıştan getirip vururuz. Veya adam hiçbir şey yok. O da yumrukunda. Vurdunuz vurdunuz suratına. Adam öyle çıkıyor. Ama yere düşmemiş hala. İki ayağınızı kullanırsınız. Bu biraz şey olabilir. Kavrayamayabilirsiniz ama yaptıkça alışırsınız. Adam böyle. Şuraları görürsünüz zaten. Şu bölge acıtır. Bu taraftan da göstereyim. Sağ ve sol ayağınızı oralara vuracaksınız ama hızlı. Ayağınızla kendinizi ittirip vurup bunu kaldırıp bunu vurursunuz. Çok sert vurduğunuz sürece adam sonra tek bir yumruk daha attığınızda adam yere düşer. Bu birinci savunma tekniğimizdi. İkinci de yumruğu da göstermiştim. Üçüncü savunma tekniğimiz şimdi nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama sağ ayak geri mesela diyelim. Adam üstüne diyor sağ ayak geri, sol ayak geri. Sağ ayak ileri, sol ayak ileri. Yani bir adama böyle giremezsiniz. Böyle girsiniz. Ancak yumruk atacağınız zaman yani şu şekilde olursunuz zaten. Böyle vücut böyle. Yani ayaklar şöyle şöyle. Böyle değil de en fazla böyle. Vurursunuz çekersiniz. Vurursunuz çekersiniz. Vurursunuz çekersiniz. Bak vücudumuzu kontrol ediyoruz. Hem eğiliyorum hem vuruyorum. Hem eğiliyorum hem vuruyorum. Bunu hızlı yaptığınız zaman zaten yumruk geldiği zaman da şöyle yapıp aparkatı vurup soldan da vurabilirsiniz. Neden yine böyle vurdum? Şimdi böyle vurduğunuz zaman bunu buradan vurduğunuz zaman böyle vuramazsınız. Çünkü adamın kafa böyle olmuş olur. Bu sefer böyle olunca siz bunu buradan böyle vurursanız tekrar buraya vurursunuz. O zaman adamın çenesi kırılır. Bu sefer çenesi kırılınca ilk tekrar alçalmak zorunda kalır. O yüzden bu tekniği uygun. Eğer böyle vursanız adamın ya burasına gelir, ya burasına gelir, ya burasına gelir. Ya burnuna, ya gözüne ya da ağzının şuralarına gelir. Hesaplarsanız yaklaşık öyle bir şey oluyor. Dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Facebook'tan ekleyebilirsiniz. Sonra birkaç soru da sorabilirsiniz. Videolarımın devamını da çekeceğim. Denemenizi tavsiye ederim. Başarılarınızı dilerim.